Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, cuma namazının ardından açıklama yaptı. Erdoğan, artan koronavirüs vakaları için Bilim Kurulu'nda yapılan çalışmalar neticesinde ne gibi öneriler çıkacak, ne gibi adımlar atacağız belirleyeceğiz, yeterli değil dedi. Ermenistan ile Azerbaycan arasında barış gücü kurulması konusuna da değinen Erdoğan, Rusya'nın olumsuz yaklaşımı kulağıma gelmedi ifadelerini kullandı. Adana Valisi Süleyman Elban, Rektör Profesör Doktor Meryem Tuncel'in davetlisi olarak geldiği Çukurova Üniversitesi Ali Nihat Gökyiğit Botanik Bahçesi'nde incelemelerde bulundu. Türkiye'nin en zengin endemik bitki türlerinin yer aldığı botanik bahçesinin kent peyzajının önemli yeşil alanlarından biri olduğunu ifade eden Tuncel, bahçenin bilim dünyasına hizmet vermeye devam edeceğini söyledi. Her gün bir ilçede ve çok sayıda köyde halkla buluşan Başkan Zeydan Karalar, durmak bilmeyen temposuyla hemşerilerinin yanında olmayı sürdürüyor. Başkan Karalar, Sarıçam ilçesinin Kaşobası mahallesinde muhtarlarla ve bölge halkıyla bir araya geldi. Verilen ve verilecek hizmetlerle ilgili bilgi aktardığı talepleri dinledi. CHP Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, pandemi sürecini eline yüzüne bulaştıran iktidarın grip aşısıyla yeni bir kaos yarattığını söyledi. Yaklaşık 2 aydır grip aşısının temini konusunda iktidarı uyardıklarını belirten Bulut, mutlaka aşı yaptırması gereken riskli grupta 10 milyon vatandaş var. Gelen aşı 1,5 milyon. Yeni risk değerlendirme yöntemi ile risk grubunda olması gereken pek çok hasta sistemin dışına itildi ifadelerini kullandı. Yüreğir Belediyesi Toplumsal Uzlaşma, Toplumsal Kaynaşma Projesi ile ilçede yaşayan mülteci çocukların Türk çocuklarla kaynaşması adına spor ve sosyal etkinlikler düzenliyor. Ertuğrul Gazi Spor Kompleksinde düzenlenen programı izleyen Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir, "İlçemizde yaklaşık 100 bin Suriyeli misafirimiz var. Onların çocukları da sporla, sanatla büyüsün, sokağın olumsuzluklarından uzak olsun istiyoruz" dedi.